Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber döner döner o döner oynuyoruz.
Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner.
Bekliyoruz ki gireceğiz.
Her lokmada tatlı bir sefer.
Her lokmada bir semer. Evet arkadaşlar, bu benim ilk oynayışım. Döner döner o. Belki daha gelmeyebilir. Daha yeni başladım. Şimdi hemen giriyoruz. Evet arkadaşlar. Hemen iki işi birden yapmaya çalışıyorum tabii, benim şeyimdir. Burada bir şey, bazı şeyleri bekliyorum. Müşteri inşallah birazdan gelir. Aa, müşteri gelmiş, hemen hızlıca oluyoruz.
Emrinizdeyim.
Hemen her şeyden alıyoruz tabii. Koy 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 koy. Oh, patatesimiz de inşallah pişecek. Çünkü döner isteyenler çok gelmeye başladı. Bekliyoruz ki patatesimiz pişsin. Ha, patates pişti. Döner, dönerlerimizi yapıyoruz. Tavuk dönerlerimizi en sevdiğimizden. Yaşlı teyze iki tane istemiş. Bu yüzden e, pek bir şey yapamayacağım. E, şimdi bekliyoruz. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz tabii. Devam ediyoruz. Ee, dürümleri hemen yapmaya başladık. Hızlıca veriyoruz. Paralarımızı topluyoruz. Ee, devam ediyoruz tabii ki de. Ee, devam ediyoruz. Yeni yeni şeyler geliyor tabii ki de. Çok sevdim ya ben bu oyunu. Her gün hep oynarım. Ama bazen videolar gelecektir. Ee, bugün e, pek müsait değildim. Bu yüzden bir sürü videolar çektim. Ee, bu yüzden yani. Yoksa başka bir şey yok. Bugün pek müsait değilim.
Zevkle.
İşte öyle. Bekleyelim biraz. Parayı az verdi. Nedense onu anlayamadım pek. Arkadaşlar ee, devam ediliyor. Öbür sesleri de çıkarmayacağım.